Görkem ne yapıyorsun? Gel pasta mı yapıyorsunuz? Gelin şimdi, gelin biz arkaya ne ekeceğiz sizinle, gelin. Görkem gelin arkaya kek ekeceğiz sizinle. Gelin kek ağacı çıkar. Kek ağacı yapacağız biz şimdi bakın. Kekler ekeceğiz. Kek ağacı bunun için şimdi biz bu kekleri ekeceğiz. Bu kekler için kek ağacı çıkacak, tamam mı? Hadi herkes eline bir tane çubuk alsın. Alın bir tane, bak burada bir tane çubuk var. Biriniz bu çubuğu alın. Nefe Görkem. Görkem.
Hani ben burada çubuk yok.
Hadi alın bir tane çubuk. Sen de bir tane çubuk bul.
Buldum.
Görkem buldun mu çubuk? Hadi gelin bakalım buraya deşin. Gelin bakalım böyle. Gel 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 gel. Bak burada da çubuk var. Hadi deşelim burayı. Bak bak burada ne yuvası var Görkem. Bak Nefes burada ne yuvası var. Ne yuvası? Hayır, neden bozdun karınca yuvasını? Ne zararı vardı sana? Hadi herkes aldı mı çubuğunu? Şimdi bu kekleri ekeceğiz. Kek ağacı olacak, tamam mı? Hadi deşin bakalım, deşin biraz biraz.
Ben buraya.
Sen oraya mı deşeceksin? Hadi anne. Görkem ne yaptın? Ekmeye başladın mı anneciğim? Bakayım. Aferin. Şimdi o kekleri ekeceğiz. Nehir sen çamuru ekiyorsun. Hadi bakalım deşin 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 deşin. Güzel gidiyorsunuz. Nehir ne yapıyorsun anneciğim? Şu top, yumuşak toprağı yapsana, sert toprağı yapıyorsun anneciğim. Şurayı yap, şuraya. Hı hı.
Burada biber var.
Hani nerede biber?
Burası soğan.
Hayır anneciğim bir şey yok, deşebilirsin. Deş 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 deş. Nefes yardım edeyim mi sana? Anneciğim bak böyle yapacaksın bak. Böyle böyle. Deş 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 kek ağacı yapacağız. Görkem yaptın mı? Görkem üstün başın çal çamur toprak.
Anne anne anne.
Sana yardım edeyim, tamam gel edelim. Ver bakalım. Bak şimdi burayı böyle deşelim. Heh. Böyle deş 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 deş. Hadi getir bakalım senin kekin nerede? Senin Görkem kekini. Gör, Görkem al anneciğim senin kekini. Gel hadi koy buraya. Koy buraya. Kapat şimdi üstünü. Böyle taşlarla kapat böyle üstünü. Şimdi bunun, üstünü, bunun içinden kek ağaçları olacak. Tamam mı? Kakaolu kek olacak hem de. Kapat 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 kapat. Aferin sana. Kapat anneciğim, üstünü hiç gözükmesin. Böyle kapat. Bir gece öyle durması gerekiyormuş. Bunları böyle kapatacağız. Küçük taşları koy anneciğim. Küçük taşları. Tamam mı? Ah tamam. Görkem böyle kalsın. Görkem'inki tamam. Şimdi nefes. Al anneciğim sen de kekini koy bakalım. Taşları koy üstüne, taşları.
Bak.
Kapat bakalım taşları üstüne. Kapat kapat.
Anne bak bak.
Aa, evet kapattık. O Görkem'in keki hazır. Hadi sen kapat üstüne.
Öyle mi?
Küçük taşları, evet bunu da kapat. İstersen bir tane daha koyalım Nefes. Koy bunu da yanına. Şimdi sabah geleceğiz bakalım kek ağaçları olmuş mu? Hadi gelin bir tane daha yapalım. Nefes. Nehirsu hadi gel sen de ek bir tane.
Tamam buraya gel Nehirsu. Heh, kapatın bakayım onları. Şimdi Nehir'inkini de. Şimdi Nehir'inkini de kapatalım. Neredesin? Dur. Al bakalım Nehirsu.
Bekle şurayı aç.
Kapat. Tamam anneciğim yeterli. Koy bakalım iki tanesini buraya kapat. Taşlarla kapat üstünü. Kapat taşlarla. Bakalım sabah geleceğiz bakacağız. Bakalım kek ağaçlarımız olmuş mu? Bir de nereye ekelim? Bir tane kaldı elimizde Nehir. Bir tane kekimiz kaldı Nehir. Tamam anneciğim burası tamam. Bir tanesi şu ağacın dibine ekelim Nehir gel.
Anne kapanmadı.
Tamam bir şey olmaz gel. Bunu da al. Bu ağacın dibine ekelim. Tut bakalım. Hadi. Sabaha geleceğiz bakacağız ki kek ağaçlarımız olmuş. Ek bakalım. Ek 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 ek. Aferin tamam. Tam yeterli. Kapat bakalım. Kapat Nehirsu. Kapat kapat kapat. Aferin kapat üstünü de. Şimdi gelin bakalım. Kapattınız mı hepiniz? Tamam mı? Hepimiz ektik değil mi? Bitti. Tamam hepimiz ektik. Hepimizin kekleri.
Anne ben büyük büyük ektim.
Evet kaç tane ekmiştin? Sen iki tane ektin Görkem'de. Nehirsu sen de ektin. Sabah geleceğiz bakacağız tamam mı? Hadi şimdi gidelim. Şimdi gideceğiz. Sabaha geleceğiz bakacağız. Bakalım kek ağaçlarımız olmuş mu? Hadi bakalım. Hadi Görkem. Hadi yerimiz böyle işaretli kalsın ki sabah çabuk bulalım. Hadi çıkalım Nehirsu. Hadi anneciğim.
Yok böyle.
Hadi bakalım. Unutmayın sakın tamam mı nereye ektiğimizi? Hadi anneciğim tamam kapatma oynatma ki o ağaç olacak. Hadi bakalım. Nehirsu hadi. Yerini unutmayın sakın. Sabah geleceğiz tekrar bakacağız. Elinize sağlık. Ee, ağaç olmuş şeklinde görüşmek üzere.